Arkadaşlar bugünkü konumuz ziyaretimiz online yedek parça e, ziyaret ettik. Burada zamanını ayıran e, Hayrettin Bey ve Kemal Bey'e çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bugünkü konumuz neydi? Bugünkü konumuz son zamanlarda yaptığımız işler ve e, parça zamlarına alakalı bunları soracağız. Hangi yağ kullanmamız lazım? Hangi parçalara dikkat etmemiz lazım? Ürünleri kısaca Hayrettin Bey anlatacak. Hayrettin abicim nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Sen nasılsın ustam? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Burada sizlere e, bugün değerli vaktinizi aldım. Kusura bakmayın.
Estağfurullah, ne demek.
Bugün anlatacağımız konularda motor yağlarında nelere dikkat etmemiz lazım?
Şimdi öncelikle aracın e, kullanım kılavuzunda e, yazan speklere uygun yağ kullanmamız lazım. Yani fiyat endeksine, fiyat odaklı çalışmayıp e, arabanın kendi yağını kullanmaya özen göstermemiz lazım. Tabii ki burada markalar da önemli. Yani kendini kanıtlamış markaları da tercih etmemiz lazım.
Evet.
Yani bir beş otuz diye kalkıp da farklı farklı yağlar değil de e, bildiğimiz, güvendiğimiz e, kaliteli yağları tercih etmemiz lazım.
Evet.
Bunun sonrasında zaten bir, iki, üç bakım sonrasında e, daha büyük sorunlar açabiliyor. Yağ e, çamurlaşıyor, daha farklı sorunlar çıkartıyor.
Evet. E, evet doğru.
Motor zaten şu anda motor yaptırmak dünyanın parası. E, onun için en ufak şey yağ, en önemli şey arabada. Kontrol etmemiz lazım.
Evet.
Kaliteli olanını kullanmamız lazım.
Evet, son zamanlarda bakım yaptığımız yeni Astra F'lerde veya Corsa F'lerde bu E kasalan bir üst modellerinde motor yağı seçeneği çok var. Bunlara beş otuz koyuluyor. Bunları siz de uyarsanız sevinirim.
Şimdi beş otuz yağ normal bildiğimiz piyasada herkesin rafında bulunan bir yağ.
Evet.
Şimdi müşteriler geldiğinde ister istemez yağ istediğinde beş otuz yağ direkt tezgaha koyuyorlar ama aracın speğinde bulunan uygun yağ sıfır otuzdur.
Evet.
Yani bunu öncelikle dışarıda da serviste yapmayacak, yapmayacaksak bile işlemi e, servisten teyidini alalım.
Evet.
Yani arabamın şase numarası bu. Hangi yağ kullanmalıyım? Hangi yağ sorun çıkartmaz? Ara, aracın orijinal yağı hangisidir? Ondan sonra işte ölçü sıfır otuzsa ona göre marka seçimine gitmesi lazım.
Peki bu son zamanlarda yaşadığımız bir altı yüz otuz altı Mokka, Astra C, Insignia, Insignia B'lerde yağ pompa sıkıntısı ve zincirde herhangi bir sıkıntımız yok ama piyasada yağ pompa sıkıntısı neden var abi?
Şimdi şöyle bir şey, bu e, tamamen gümrük denetlemesi ve P S A'nın e, daha doğrusu Opel'in P S A'ya geçmesiyle alakalı bir şey.
Evet.
Tedarikçilerin değiştirdiği için bazı ürünlerde e, ister istemez aksaklıklar olabiliyor.
Evet.
E, şu anda kısa süreli bir sorun gibi gözükse de e, önümüzdeki süreçte problem olmadan ürünlerin geleceğini düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Peki bu yağ pompasının alakası son teknoloji araçlarda, elektrikli araçlarda biliyorsun yurt dışında dizel araçları e, azalttılar ve üretimi olmuyor.
Evet.
Acaba bu parçayla alakalı mı yoksa da dizeli bitirmek için mi yapıyorlar?
Yok, şimdi dizeli bitirmek için değil. E, sonuçta her üretici Bir araca belirli bir süre e, parça temini etmek zorunda.
Evet.
Yani on yılı geçmediği sürece bu arabaya istediği tüm parçaları üretmek zorunda.
Evet.
E, bu tamamen tedarikçinin değişmiş olmasıyla alakalı. Yani P S A geçtiğinde P S A'nın da kendi tedarikçisine artık bu ürünü ürettirmesiyle alakalı e, bir süreç var.
Evet. Evet.
E, bunu da zamanla aşacağız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Buradan senin siteden e, parça alan arkadaşlar bizi görüyorlar. Çok teşekkür ederim. Burada parça alırken e, internette tabii ki dolandırıcılar var.
Biz de teşekkür ederiz.
Hatta geçen biz de yaşadık, doğru. E, bunları insanlara nasıl dikkat etmeleri lazım?
Şimdi öncelikle e, bizim sitemiz güvenilir bir site ama kopya sitelerimiz çok fazla, isim benzerliği de çok fazla. E, aldığı yerle irtibata geçmesini, aldığı yerin lokasyonunu, yani sonuçta bizim fiziki üç tane şubemiz var. Yani alacağınız yerin fiziki bir şubesi olmasına dikkat edin. E, Google yorumlarına bakın, e, işte Instagram, Facebook, Twitter hesaplarına bakın.
Evet.
Sonuçta bu firmalar iş yapıyorsa e, sosyal medyada da olmak zorundalar. Senin gibi.
Evet.
Sen de sonuçta bir iş yapıyorsun ama sosyal medyada da kendini gösteriyorsun.
Evet.
E, biz de sosyal medyada varız. E, muhakkak aldığı yeri irdelemesi lazım, incelemesi lazım. Fiyat performansa bakması lazım. E, iki site arasındaki fiyat değil de güvenilirlik daha önemli. Yani şimdi olmayan bir ürüne farklı fiyat verip düşük fiyat verip sonra bizde yokmuş deyip de e, bizde mukayese ettiği zaman biz sıkıntı yaşıyoruz. E, tabii ki her şey uygun olmayabiliyor.
Anladım.
Bütün maliyetler arttı, bütün her şey arttı ama biz yine elimizden geldiğince uygun fiyata satmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi ürün alırken öncelikle firmayı bir kontrol etsinler.
Evet.
Ee, bir kere firmaya güvensinler, sonrasında alışverişini yapabilirler.
Hayrettin abicim çok teşekkür ederim. Burada bir Kemal abi Renault ile ilgilendiği için
Rica ederim.
Evet.
kapanışa geleceğiz. Kemal abicim nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkürler Hüseyin Ustacığım. Siz nasılsınız?
Ee, Kemal abi geçen bir tane Dacia geldi bize.
Evet.
Euro altı trigger seti çıktı.
Doğrudur. Doğrudur.
Bunun hakkında ne diyebilirsin abi?
Şimdi Euro altı e, model dediğimiz e, motorlar yeni motorlar. Bunların trigerleri Euro beşten farklı olduğu için mümkün mertebe e, herkesin Euro altı olan triger setini düzgün bir şekilde takmasını e, ümit ediyoruz.
Evet.
Euro beşler çünkü yerine olmadığı gibi Euro beşi taktıkları takdirde ses yapma özelliği oluyor. Bu da araca sıkıntı veriyor ilerleyen dönemlerde. Onun için Euro altı triger seti çıkıyorsa Euro altı taksınlar.
Ee, bir sorum daha olacak Kemal abi.
Tabii ki.
Bu araçlarda Euro altılarda motor yağlarına neler dikkat etmemiz lazım?
E, Hayrettin Bey'in de dediği gibi e, kart şeyde blok kart blok kartlarında özellikleri yazan yağları kullanmalarını tercih ediyorum.
Evet. Şase numarası.
R N sıfır yedi yirmi diye bir onaylı yağımız var.
Evet.
Hem markasal olarak birkaç tane ürünlerimiz var. Onlardan tercih ederlerse daha sağlıklı olur.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli vaktinizi aldım.
Hoşça kalın.
Hayrettin abicim iyi çalışmalar.
Rica ederiz. Sağ olasın. Sana da kolay gelsin.
Hayırlı cumalar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.